3, 2, 1.
2, 1.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yine Emirin Oyuncak Günlüğü için bir aradayız. Arkadaşlar bugün farklı TikTok oyunları oynayacağız. Nasıl oyunlar? Birincisi bu rengarenk farklı konseptli bardaklarla. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bardakları buraya dizeceğiz. Ve Derya ablanız kronometreyi çalışacak. Bardakları tek tek en hızlı deviren bu oyunu alacak. Ama bununla bitmeyecek. İkinci bir oyunumuz daha var.
Arkadaşlar birinci benim.
Nereden biliyorsun?
Birinci benim kafamdaki uğurlu şişeden dolayı.
Bir de pembe takmış. <laughs> Başka oyunumuz da var. İlk önce bu oyunu bir oynayalım. İkinci oyunu size göstereyim. Bunların hepsi sizin de evde oynayabileceğiniz çok keyifli videolar.
Ah.
Annenizle babanızla kardeşinizle yapabileceğiniz şeyler.
Galatasaray Fenerbahçe.
Şimdi hızlıca bunları bir dizelim.
Galatasaray Beşiktaş Fenerbahçe.
Hadi bakalım bardaklarımızı seçin ve dizmeye başlayalım.
Bu.
Beşiktaş'ı mı seçtin? Sen Fenerbahçelisin.
Fenerbahçe.
Fenerbahçeli. <laughs> Ben de bununla başlıyorum. Hadi bak şimdi diziyoruz arkadaşlar.
Ben Brawl Stars.
Hadi bakalım.
Dizim, ben merak ettim oyun nasıl olacak diye.
Sen bilmiyorsun oyunu değil mi?
Ben de
Tamam.
Evet.
bilmiyorum.
Yan yana diziyoruz Emir. Yan yana bak, yan yana. Emir yan yana ya. Aa, bunun için spider çıktı bir tane. Spider da yapayım. Efe aynı aralıklarla, yok ters.
Dizdim.
Efe ters ters çevir.
Nasıl yani?
Bak böyle ters çevir. Heh.
Ha.
Bir aralık olsun. Hı.
Bunları nasıl devireceksiniz?
Hemen.
Ben de onu merak ettim.
Bak şöyle yap. Şöyle tak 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 hızlı ama en hızlı deviren.
Ama tam da bu çok kolay bir şey.
Öyle gibi duruyor ama değil.
Yerlere mi?
Evet değil.
Allah Allah.
Yerlere mi?
Evet diğerlerini yapıyoruz. Hadi bakalım. Bak sen spider'ları diz oraya. Hadi bakalım diz.
Oldu mu?
Oldu tabii, niye olmasın?
Hepsini mi?
Bakalım dur bakalım. Bunlar yeter herhalde şimdi. Evet.
Kronometre elimde şimdi.
Şimdi Efe ilk sen başlamak ister misin, ilk ben başlayayım?
Ben.
Tamam.
Ama oynamayı bilmiyorum.
Ben vuruyorum.
Emir nasıl yapacaksın biliyor musun? Bak böyle yapacaksın hepsini. 1, 2, 3, 4 öyle, tamam mı?
Aa, bu çok kolay.
Ben de onu
Tamam.
Ben
diyorum ama biz...
Ama en hızlı yapan.
yaparım.
Tamam.
İlk ben başlayabilir miyim?
İlk başlayacağım.
Ben.
İlk abi yapsın sonra biz yapalım, tamam mı? Tamam.
O zaman 1, 2, 3 başladı.
Hadi Efe. Tek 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 tek. Sakın ikili düşürme. İkili düşürdü.
Bitti dediğinizde durun.
İkili düşürüyorsun. Aa, kaldı kaldı kaldı.
Durdum.
İşte.
Kaç saniye?
11 saniye 35 salise.
Ben de.
11 saniye 35 saniye.
Efe.
Şimdi hemen dizin.
Efe 11'e 35 aklında tut, tamam mı?
11.35.
Evet, bu seninki. Emir hazır mısın?
Emir hadi hızlıca başlıyoruz.
1, 2, 3 başla.
Tek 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 çabuk çabuk hızlı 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 hızlı. Emir hadi yere yere Emir yere yere Emir yere adam yere hadi.
<laughs>
Yere at yere at yere at yere at yere at. Oh. Emir yere atsın adam.
Oğlum niye uzaktan atmayı deniyor?
Emir buraya at buraya at buraya at böyle yere at. Emir bak böyle at gel.
Aşkım böyle at. Heh. Bak böyle at. Heh, yere at. Hadi devam et, devam et, devam et, devam et.
Annem yanıma gel, yanıma.
Koş, koş, koş Emir, koş. Ay canım.
Eyvah.
Oo!
En birinci Emir olacak.
Çabuk, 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 çabuk. Bravo.
Yaşasın! Kazandın! Emir o poz ne? <laughs>
Kaç saniye?
<laughs> Kaç saniye?
Ay pardon, bitti.
30.
39 değil pardon.
30, 30.
25'ti.
Ne 25'i? 30 falan.
Efe 20. Hayır 25 saniyeydi.
Derya. Kazandım diyor. Evet.
Yaşasın annem, aferin sana.
Şimdi bakalım ben ne yapacağım. Benim.
Şimdi senin 11.35, Emir'in 25.
Heh.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Tubi'ninki kaç olacak?
Emir çok küçük daha tam anlamadı nasıl yapacağını. Galiba böyle buraya atıp duruyor. Hadi.
Tubi hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başladı.
Aa, hayır ya.
Tamam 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 tek ele tamam.
Vay, tek el tek el abla, tek el, mızıkma.
Allah.
Durdum. Oo Efe.
Kaç?
Ben de.
Kaç?
Ama normal bir şey bu.
Hayır Efe. Efe, Efe bunun
Evet.
Ha.
çocukluk, büyüklük ya da gençlikle alakası yok.
Evet alakası var basbayağı.
Sen de.
Söyler misin ne alakası var? Ne? Ha. Evet.
Başta bir yanlış yaptım.
Ha.
Çift el kullandım ama.
Evet işte.
Tamam, ikinci oyuna geçelim. Bakalım ikinci oyunu kim alacak? Olur mu?
Ha refleks.
Olur olur.
Refleks.
Hadi ikinci oyuna geçelim. İki tane rulomuz var. Evdeki kağıt peçetelerden kalan rulolar bunlar.
Tamam.
Koy bakalım hadi. Efe en köşeye çek onları.
Ben de.
Sen de yaparsın, tamam dur. Öyle değil. Gel bakalım. Bunu böyle koyduk. Bunu da böyle koyduk.
Ben de.
Bunu böyle. Bunu da böyle.
İlk ben.
Şimdi ne yapacağız? Gelin bakalım.
İki.
Şimdi burada güzel bir tane Brawl Stars'lı bir tane Şimşek McQueen'li kupamız var. Görüyor musunuz kupalarımızı?
Evet.
Bu kupaları itip şlap diye yumurta içine düşürmeye çalışacağız.
Yapmayın.
Abla o kupalar yere düşerse ne olacak?
Yastık koy oraya Efe'cim.
Yastık koy Efe'cim.
Efe'cim niye yastık koymuyorsun ya?
Efe'cim nasıl bunları düşünemiyorsun?
Kendim yapacağım.
O kamerayı yerim.
<laughs>
Anladın mı?
Sen yap.
Gel beni ye.
Ama ilk önce ben yapıp göstereyim mi size?
Hayır ben.
Hayır, ben.
Birinci ben yapıyorum.
Tamam.
Tamam. Tamam. Bir sakin olun. Birinci ben yapıyorum.
Bekliyoruz.
Tamam mı?
Tamam.
1, 2, iki tanesini de devirirsen.
Bir dakika dur.
Allah! Yardım.
Efe, Efe.
Efe. İki tanesini devirirsen derken popişinle demedik. Bununla dedik.
Ben de.
Hadi bakalım koy onu da. İkisini de devirmek lazım.
Tamam.
Harikasın Emir. Tamam. Şimdi birincisi geliyor. Efe oradan çekil, bacağına gelmesin.
Ben de.
Gel bu tarafa, bacağına gelmesin. Heh.
Ben de.
İlk önce ben, sonra siz, tamam mı? 1, 2, 3.
Efsane başardın abla gerçekten.
İkincisini yapıyorum.
Hayır.
1, 2, 3.
Ha.
Hadi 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 Allah!
Ben de.
Olmadı.
Ben de. Ben de ya.
Bir tane ruloyu verir misin Derya bir bana? Heh.
Ama bendeydi ama.
Sen de şimdi. Bak nasıl olacak biliyor musun? Ben yapamadım ama aslında şöyle olması gerekiyor bak. Ay böyle de değil. Bir dakika yapamadım.
<laughs> Bakın böyle yapmayın asla demek istedi.
Ya bir dakika yapmayı önceden bir denemiştim.
Ya bir dakika verin bir teyze.
Bir denemiştim.
Hiç denemedim.
Dene de yap bakalım. Ha. Şap şap.
Bakın böyle de yapmayın.
Hayır çok kolay aslında. Ver bakalım. Ya gerçekten çok kolay aslında. Bak şöyle. Hayır 1, 3.
Efe böyle.
Heh.
İşte bu kadar.
İşte böyle olması lazım, tamam mı? Hadi şimdi Efe sen dene. Ben yapamadım.
Ben de ya.
Heh. Ama o kadar uzaktan biraz zor oluyor galiba. İstersen birazcık yakına alabilirim.
Ben de yapmak istiyordum.
Tamam.
Ben de yapacaktım.
Emir sen de yapacaksın ama sıranı bekle.
Sıra gelecek şimdi. Hem de iki tane yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
Çak. Aferin sana. Yolla. Ah kaçırdın.
Ben de.
Dene bakalım. Bir. Çok hızlı bu yolladı.
Bir dakika dur dur dur.
Şimdi Emir. Şimdi sen bunu böyle yavaşça it, tamam mı? 1, 2, 3. Doing. <laughs> Bir daha yapacağım, gel.
Tamam oğlum.
Yavaşça it, tamam mı? 1, 2. Aa! Bir daha. Sen küçüksün.
Tamam küsme gel hemen.
Sana bir şans. Aa, Efe de yapamadı.
De.
Tamam, ikiniz aynı anda yapın, tamam mı? Hadi Efe gel bakalım. O yumurtayı da ver bana. Kim yaparsa o kazansın. Emir gel bakalım sen de buraya. Gel canım yanıma. Gel buraya Emir'cim. Hadi dene bakalım.
Atan kazanır.
Şimdi sen de sıra, hadi.
Wow! Bak şimdi Emir atmazsa yandık. Bak.
Üzülme bir daha yap. Üzülme bir daha yap. Gel. Gel. Heh. Allah! Gidiyor. <laughs> Hadi bir daha. Ya hadi Allah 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 top gitti. <laughs> Yumurta gitti. <laughs> Hadi bir daha dene bakalım canım.
Yaşasın! İşte bu! <laughs>
Bravo! Kim kazandı şimdi?
Vallahi bilmiyorum abla, yaklaşık 20 dakikadır Emir yapıyor. Şahane yaptın tek seferde hem de. Aferin anneciğim.
Bravo!
<laughs>
Evet arkadaşlar, son partimiz. Hula hoplarımız var. Bakalım kim daha iyi yapacak.
Ben dünyanın en iyi
Hiçbiriniz yapamıyorsunuz ki bunu. Bu park.
Gel bakalım. Şimdi yalnız bir dakika. Bunu Emir'in ilk önce yapış şeklini bir gör. Emir yap bakalım aşkım. Yo bak değiştirmiş. Böyle yapıyordu. Bak nasıl yaptığını göstereyim mi? Emir ben de yapabilir miyim? Bir dakika ver. Emir ilk yaptırmaya çalıştığımda bunu ilk getirdiğimde Emir böyle yapıyordu bak. Emir çekil biraz uzaktan.
<laughs> Bak şimdi öyle yapacak bak. İyi izle.
En iyi çeviren kazanır. Ben.
Yap Emir. <laughs>
Efe yap bakayım. Ben gerçekten bir tam deneyeyim.
Ama koltuğa çarptı.
Tamam sen de. Ben hiç bunu yapmayı beceremedim, deniyorum. Efe sen mi bir iyi yapacaksın, ben mi?
Sen.
Ben yapamıyorum ki hiç.
Yap hadi.
Hadi.
Ya Allah.
<laughs> Fona müzik koy, müzik çalkala diye. Çalkala çalkal.
Derya kim daha iyi yapıyor sen karar ver.
Abla ikiniz de yapamıyorsunuz. Efe ne yapıyorsun annem öyle?
Aa Emir çok güzel yaptı, görmedi.
Görmedim. Bir daha yap bakayım Emir.
Yap bakayım Emir bir daha. Ama biraz ortaya gel. Biraz ortaya gel. Emir öyle değil. Yapma gel. Heh, ortada gel yap. Heh. Efe dur bir dakika yapsın Emir. Ama demin güzel yapmıştı.
Bak yapıyorum.
Aa evet oldu.
Aa yaptı valla. Ben de deneyeceğim şimdi. Efe yaptı.
Emir yap. O sadece onu çeviriyor ya.
Ben de yapayım.
Yapamadım.
Sen de yaparsın. Dur ben de yapacağım. Şimdi çekil bakayım. Efe çekil bakayım. Dur. Benden olmuyor. Ha. O zaman bir şey söyleyeceğim.
Efe aldı. Efe aldı.
Efe mi aldı?
Efe aldı ya. Efe yaptı, görmedin mi?
Gördüm. Emir sen sadece böyle fırlatıyorsun bir tane. Bak. Bravo!
Bak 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 bak.
Efe kazandı. O zaman ödülleri getiriyorum ben.
<laughs> Ödül mü var? E ben de yapayım o zaman.
Ödüller var. Sen yapabilir misin?
Yaparım tabii.
Derya sen de ödül için var ya. Ya burada kalkacağım, burada kalkacaksın ha.
<laughs>
Son kez.
Yap. Başarırsın annem. Ödülleri. Bir ödüle bakayım, ona göre belki ben de yaparım. Yapayım ben. Bakın. Vay canına anneciğim.
Ödülü Efe kazandı.
Aa.
Emir'i göster, Emir'i göster. Efe kazandı. Ne oldu, üzüldü mü?
Aa, Emir'e ödül almadınız mı? Ha, köşesine gitti bak.
Emir, Emir şaka yaptım.
Emir.
Senin ödülünü de getiriyorum. Koş. Emir koş, senin ödülün geliyor.
Küstü. Artık küstü. İkna edemezsiniz onu.
Vallahi ödül var. Bekle.
Emir.
Diye daha büyük ödül getirdim.
Emir bak getirdi getirdi. <gasps> Daha mı büyük?
Bak. Emir seninki daha fazla.
Abla vallahi gel.
Bak. Emir. Emir sana şaka yaptım. Gel bak. Bak seninki çok fazla. Seninkinde neler var neler. Emir. Emir vallahi bak seninki daha fazla.
Öyle dersen.
Ben ne biçim şaka yaptım ya.
<laughs> Öyle dersen böyle olur.
İkili yapacağım.
Bak Emir bak ne var orada.
Annem tekliği başar.
Efe'ninki. Gel. Ay gel, Efe'ninkinden daha fazla seninki.
Anne.
<laughs>
Bakın ne yapıyorum.
Gel. Emir'inki daha büyük.
Bakayım neler var ya böyle.
Yaşasın.
Oo, efsane abla.
Ama bunların hepsini bir defada yemeyeceğiz.
Zaten bir defa da herhalde Oo, bu ne?
Bakıp bakalım mı?
Paralar bir bana.
Altın para.
Bir şey söyleyeyim. Allah dökme. Allah Efe dök.
O.
Allah dökme. Aa, karıştı, her şey karıştı.
Aa, jöle var.
1 lira.
Bir şey olmaz, kardeş alır.
Bak renkli.
Aa, çok güzel.
200.
Ekşi yüz.
Eksi yüz de mi var?
Bence aralarında en iyisi bu.
Bir tane daha var.
Bence evet çok çok güzel.
Ya bir şey değil mi? Yemin ediyorum. Bak bir küçüğüne bak, bir büyüğüne bak.
Aa, bir tane daha var.
Çok güzel ya. Arada bayağı fark var.
Aa ben bunu çok severim, patlayan şeker.
Bunları odama koyacağım.
O da güzel.
<laughs> Bunları odama saklayacağım.
Bak. Aa bak Galatasaray topu.
Bak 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 götürüyor jöleyi.
Bak Emir hemen löp löp.
Afiyet olsun efendim.
Emir.
Buyurunuz efendim, buyurunuz. Buyurunuz, buyurunuz.
Buyurunuz ekselansları. Bir de ne vardı? Bir dakika dur. Bir dakika, bir şey daha vardı. Bulacağım hemen.
Anne ben sıkıyorum ki bunu.
Nerede ya?
Anne
Nerede, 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 nerede onlar? Değişik bir şey vardı.
Anne ben altına atmıyorum.
Gel.
Ay, bulamıyorum.
Sevdin mi?
Ya Efe, bu sakız çok güzel. İster misin? Ama tel var değil mi? Rahat çiğneyemezsin.
Evet, evet, evet.
O zaman sen çiğne Derya bunu.
Yok, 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 yok.
Ama bunu çiğneyen şirinlere dönüyor.
Ya o zaman şirin.
<laughs> Masmavi oluyor dili.
Gerçekten mi?
Evet. Hatırlamıyor musun sen onu ya?
Aa. Hayır.
Ah, Emir ister misin?
Neyli? Ha ama dil boyayan yazıyor zaten üstünde.
Evet. Evet ben isterim.
Emir, o zaman sana sihirli bir sakız veriyorum. Ay, sihirli sakızımıza merhaba de. Hadi çiğne bakalım. Bakalım ne olacak? Bakalım şirinlere dönecek misin sen?
İyi bir çocuk olursam şirinleri görebilirsin Emir.
İyi, bakalım Emir'in şimdi ne olacak? Bakayım diline.
Arkadaşlar bugünlük de bizden bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Diline bakayım. <laughs>
Bugün doğum günü olanların doğum günü kutlu olsun. Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar yorumlara isimlerinizi yazmayı unutmayın. Çubi ile Efe kanalında nasıl isimlerinizi okuyorsak Emir'in Oyuncak Günlüğü'nde de artık isimleri okumaya başlayacağız. İsimler biriktikçe ben isimlerinizi okumaya başlayacağım. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bakayım diline.
Hoşçakalın. Bay bay.
<laughs> Mavi doluyorsun.